Bir sıcak son dakika gelişmesiyle başlıyoruz ana habere. Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD Başkanı Trump'ı aradı ve Türkiye'ye davet etti. İletişim Başkanlığı dakikalar önce yaptı bu açıklamayı. Hemen tweet gelsin arkadaşlar. İletişim Başkanlığı sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı buna dair. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD Başkanı Donald Trump'ı aradığını duyurdular. İki lider bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye ile ABD ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Ayrıca Erdoğan görüşmede Türkiye'nin ABD ile başta savunma sanayi olmak üzere birçok alanda işbirliğini ilerletmek için adım atmaya devam edeceğini belirtti diyor açıklamada. ABD Başkanı Trump'ın savaşların bitirilmesine ilişkin yaklaşımını Cumhurbaşkanımız da desteklediğini, İran ile yürütülen müzakere sürecini ve Rusya-Ukrayna savaşının sonlandırılması için ortaya konulan gayretleri takdirle karşıladıklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Gazze'deki insani krizin vahim boyutlara ulaştığını, Gazze'ye insani yardımların kesintisiz ulaştırılması ve bu trajik insani drama son verilmesi gerektiğini, ateşkesin tesisi ve kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin işbirliği yapmaya ve her türlü desteğe hazır olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması ve istikrarın sağlanması için gayret gösterdiğini, ABD'nin Suriye'ye yönelik yaptırımlarının hafifletilmesine yönelik çalışmalarının sürece katkı sağlayacağını, istikrarlı bir Suriye'nin hem bölge hem de dünya barışını destekleyeceğini söyledi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede ABD Başkanı Trump'ı Türkiye'ye davet etti. Bu son cümle çok önemli. Neden? Çünkü Mayıs ayında, yani önümüzdeki haftalarda ABD Başkanı Donald Trump'ın bir Orta Doğu turu yapması bekleniyor ve o Orta Doğu turu kapsamında acaba Türkiye'ye gelecek mi diye tartışıyorduk. İşte tam da böyle kritik bir zamanda Cumhurbaşkanı'nın Trump'ı Türkiye'ye davet etmesi önemli. Açıklamadaki Suriye vurgusu da çok önemli. Son günlerde özellikle İsrail burada istikrarsızlık yaratacak yeni saldırılar gerçekleştiriyordu. Hafta sonunda yine İsrail Kasyun Tepesi dahil olmak üzere Şam'ı yine bombaladı. Dürzileri bahane ederek Suriye'de istikrarsızlık yaratıyorlar. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump'ın olası bir yüz yüze görüşmesi, bütün bu krizlerin konuşulması, SDG'nin oradaki federasyon talepleriyle ilgili Türkiye'nin taleplerini doğrudan Amerika'ya iletmesi bakımından da yine çok önemli. Bu sıcak gelişmeyi de sizlere aktarmış olalım.